Selamun aleyküm. Geceniz güzel olsun. Bir tane yorum, bir de beğeni yaparsan başka bir şey istemem. İyi ki varsın güzel insan. Hadi fıkraya geçelim. Adamın bir tanesi gece geç vakitte otele gelmiş ve yer olup olmadığını sormuş. Resepsiyon görevlisi de adama demiş ki iki kişilik odada tek bir yatağım var ama pek tavsiye etmem. Çünkü içeride delikanlı bir adam var, sabaha kadar horluyor demiş. Adam da demiş ki fark etmez, verin bana o odayı. Neyse anahtar almış, odaya çıkmış ve güzel bir şekilde uyumuş. Ertesi sabah otelden çıkıp işe gideceği zaman resepsiyon görevlisi bizim adama sormuş. Nasıl beyefendi, uykunuzu alabildiniz mi? Bizim adam hemen cevap vermiş. Evet evet, aldım uykumu. Çok da güzel uyudum. Nasıl olur ya demiş resepsiyon görevlisi. Yanınızdaki delikanlı hiç mi horlamadı? Bizim adam da demiş ki odaya girince delikanlının yanağından bir makas aldım. Ve dedim ki merhaba genç, yakışıklı çocuk. Girdim uyudum. O ise sabaha kadar gözlerini kırpmadan oturdu.